Ferhat ile Şirin.
Ferhat, nakkaşlık yapan, Şirin'e sevdalı, yiğit bir delikanlıdır. Saraylar süsler. Fırçasından dökülen zerafetin Şirin'e olan duygularının ifadesi olduğu söylenir. Amasya Sultanı Mehmene Banu'ya kız kardeşi Şirin için dünürcü gönderir Ferhat. Sultan, Şirin'i vermek istemediği için olmayacak bir iş ister delikanlıdan. Şehre suyu getir, Şirin'i vereyim, der. Demesine de su Şahin Kayası denen uzak mı uzak bir yerdedir.
Ferhat'ın gönlündeki şirin aşkı bu zorluğu dinler mi? Alır külüngi eline, vurur kayaların böğrüne böğrüne. Kayalar yarılır, yol verir suya. Zaman geçtikçe açılan kayalardan gelen suyun sesi işitilir sanki şehirde.
Mehmene Banu, bakar ki kız kardeşi elden gidecek, sinsice planlar kurarak bir cadı buldurur. Yollar Ferhat'a. Su kanallarını takip edip külüngün sesini dinleyerek Ferhat'a ulaşır. Ferhat'ın dağları delen külüngünün sesi cadıyı korkutur. Korkutmasına da acı acı güler. Sonra da
Ne vurursun kayalara böyle hırsla? Şirin'in öldü. Bak sana helvasını getirdim, der. Ferhat bu sözlerle beyninden vurulmuşa döner. Şirin yoksa dünyada yaşamak bana haramdır, der. Elindeki külüngü fırlatır havaya. Külünk gelir başının üzerine, bütün ağırlığıyla oturur. Ferhat orada can verir. Şirin, Şirin diye haykırışları kayalarda yankılanır.
Ferhat'ın öldüğünü duyan Şirin koşar kayalıklara, bakar ki Ferhat cansız yatıyor. Atar kendini kayalıklardan aşağıya, cansız vücudu uzanır Ferhat'ın yanına.
Su gelmiştir. Akar bütün coşkusuyla. Ama iki seven genç yoktur artık bu dünyada.
Ferhat, nedir yüzündeki bu hat? Bak laleler ediyor seni azat.